Her zaman istediğimiz aslında futbol, basketbol kadar izlenebilmekti. Onları geçme gibi bir düşüncemiz hiç yoktu aslında ama son dönemlerde bakıyoruz ki çok fazla bir seyirci desteği var. Çok fazla voleybol izleniyor ülkede. Bundan önce atıyorum ligin son sıralarındaki takımlarla oynadığımızda tribünleri boş görebiliyorduk. Ama şu anda tüm maçlara full kapasiteyle oynuyoruz diyebilirim. İlk yarı kendi takımım adına güzel geçti diyebilirim. İkinci sırada tamamladık ama liderle puanlarımız eşit. Hocamız değişti, yeni gelen oyuncular oldu. Yeni bir sistemimiz var. Ama en iyi şekilde bu süre zarfı içinde biz de en iyi şekilde çalışarak elimizden gelenin en iyisini göstermeye çalıştık ve ikinci sırada tamamladık. Tabii ki de hedeflerimiz daha farklı. Ligde şampiyon olmak ve Avrupa'da, Türkiye Kupası'nda şampiyonluk gibi hedeflerimiz var. Onlar için çok daha fazla çalışmamız gerekiyor. Şu anda bir araya girdik. 5 günlük bir tatilimiz var. Daha sonra tekrar çalışmalara devam edeceğiz. Bu arada maçlar yokken çok yüksek seviyede performans göstermemiz gereken antrenmanlarımız var. Orada kendimizi daha da geliştirerek ligin ikinci yarısında hedeflerimize ulaşmak istiyoruz. Avrupa'yı bundan önce aslında hiç düşünmüyordum. Çünkü Türkiye zaten Türkiye Ligi Avrupa'nın ve dünyanın en iyi liglerinden biri ve tüm yabancı oyuncular aslında burada oynamak istiyor. Buraya geliyorlar. O yüzden ben de bir Türk sporcu olarak kendi ligimde hem kendi ülkemi hem de kendi takımlarımızı tabii temsil etmek benim için ayrı bir gurur. Ama eğer farklı kültürleri görmek istiyorsam ya da farklı voleybolu görmek istiyorsam neden olmasın diyebilirim. Ama tabii ki de böyle bir şey yok. Hala Eczacıbaşı'yla olan bir kontratım var. Eğer böyle bir kararı net bir şekilde verirsem belki bir gün gitmek isterim ama şimdilik Türkiye'de ülkemdeyim. Red Bull'la anlaşma yapacağımı duyduğum zaman, daha doğrusu öyle bir teklif geldiği zaman gerçekten çok heyecanlandım. Çünkü böyle büyük markaların sporcusu olmak, onları temsil etmek bizim için de çok önemli. Bu tarz sponsorluklar bizi daha motive ediyor diyebilirim.